Bugün 30 Eylül 2022 Mağusa'dayız, Kuzey Kıbrıs'ta Lala Paşa Camii'ye geldik. Evet, eskiden demek ki kiliseymiş bu. Eskiden kiliseymiş bu. Osman, bu eskiden kilise miydi?
Katedral burası.
Ha, şimdi?
Katedral. Şu an cami.
Tabii cami olmuş şimdi.
Mustafa Lala Paşa Camisi yazıyorsun.
Evet. Geçen sene de gelmiştim. Çekim yapmıştım fakat bu sefer YouTube'a atacağım için bir daha çekeyim. Eskiden burası Katafran Kilisesi'ymiş. Şimdi Lala Paşa Camisi.